Hastalığın en önemli nedeni sigara bağımlılığıdır. KOAH yaklaşık olarak yirmi yıl günde bir paket sigara içme sonrasında ortaya çıkar. Eğer günde bir paketten daha fazla sayıda sigara içiliyorsa bu zaman daha da kısalır. Hastalık genellikle kırk yaşından sonra belirti vermeye başlar. KOAH teşhisi alan kişilerin büyük çoğunluğu halen sigara içen veya çok uzun süre sigara içmiş ve bırakmış kişilerdir. Hastalık sinsi ilerlediği için ve sigara bağımlıları öksürük, balgam çıkarma gibi şikayetleri önemsemedikleri için KOAH tanısı konduğunda hastalar akciğer kapasitelerinin maalesef önemli bir kısmını kaybetmiş olmaktadırlar. Sigara içen her beş altı kişiden birinde KOAH görülmektedir. Ülkemizde yirmi yaş üstündeki kişilerin en az yarısı sigara bağımlısıdır ve dolayısıyla bizim toplumumuz kadar sigara içiminin yaygın olduğu toplumlarda KOAH e, halk sağlığı açısından önemli bir sorundur. Ülkemizde beş milyon KOAH hastası vardır ve bu hastaların çok az bir kısmına tanı konulabilmektedir. Çünkü hastaların büyük bir kısmı hastalıklarının farkında olmayıp öksürük, balgam çıkarma yakınmalarını genellikle sigara öksürüğü olarak değerlendirmekte ve bu yakınmalarda çok ciddi bir artış olmadıkça ya da ağır nefes darlığı eklenmedikçe doktora gitmemektedirler. Sigara dışında nargile, puro e, gibi diğer tütün mamulleri de KOAH nedenidir. Ayrıca sadece aktif tütün kullanımı dışında pasif maruziyet de KOAH'a yol açmaktadır. Yine bazı meslek grupları, madencilik, çimento, metal işçileri, tekstil işçileri KOAH e, gelişiminin e, söz konusu olduğu hasta gruplarıdır. Çok küçük bir hasta grubunda da genetik olarak alfa bir antitripsin enzim eksikliği nedeniyle KOAH gelişimi söz konusu olmaktadır.